Arkadaşlar şimdi size bir kağıt numarası daha göstereceğim. Ben de çok. Sırayla. Şimdi arkadaşlar bir elimizde bir deste var. 52 destesi. Şimdi 52'nin yarısı 26 eder. Şimdi 26'ya kadar sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 2 ayırdık arkadaşlar. Direkt alta koydum. Şimdi arkadaşlar açtığımız sayılar 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10'a tamamlıyoruz arkadaşlar. Açıyoruz 7, 8, 9, 10. Açıyorum arkadaşlar. Bu zaten 10 demek. İsterseniz 1 olarak da hesaplayabilirsiniz. 10, 17, 21. 21. kağıt sizce ne arkadaşlar? 21. kağıt arkadaşlar ben söyleyeyim. Karo üçlü. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Bunu arkadaşlar dediğim gibi karo üçlü dedim. Karo üçlü çıktı. Peki bunun püf noktası, bunun sırrı, bunun hilesi nerede? Hemen gösterelim arkadaşlar size. Şimdi nedense arkadaşlar bu hep aynı şey çıkıyor. Ben çok uğraştım. Hep aynısı çıktı. Bundan sonra kağıdı kardım. Dediğim gibi yarısı 26 idi. Şimdi sayarken arkadaşlar dikkat ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. kağıt arkadaşlar. Maça 5'liye dikkat edin. Maça 5'li. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 dedim. Dediğim gibi arkadaşlar 2'ye ayırdım 26. Hiç dokunmadan alt tarafa koydum. Tekrar kağıdı düzenledim. Dediğim gibi 10, 16, 6, 7, 8, 9, 10. 10'a tamamlıyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani bu da toplam 20. kağıt. Sizce ne dediğim zaman çıkacak kağıt, dikkat et dediğim kağıt neydi arkadaşlar? Maçanın beşlisi. Sayalım arkadaşlar. 20. kağıt maça beşlisi eğer. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ne tesadüf, yine doğru arkadaşlar. Size bir kağıt numarası daha öğrettim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Yine video isterseniz arkadaşlar kanalıma abone olun. Yorum atın. Gerisi zaten gelecektir. Teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.